Vallahi çok mahcup oldum size de. Önemli olmasa öyle kalkıp gitmezdim tabii. Ben ödeme için aradım sizi. Bir iki güne kadar para elinizde olur. Öyle mi? Yok. Hafta arası olmaz da cumartesi gelirim. Tabii canım. Kazanırken iyiydi de kaybedince kaçmak olur mu? Gelirim. Sizde mi toplanacağız? Olur tabii. O güne kadar konuşuruz yine. Tamam. Tamam, görüşürüz. Hoşça kalın.
Hadi, yemeğe inmiyor musun?
Küçük bir işim var. Dışarı çıkacağım zaten. Kredi kartına peşinatsız, 12 taksit. Şimdi alın, Eylül'de ödeyin. Şok kampanya. Şimdi alın, Eylül'de ödeyin. Üstelik peşinatsız, kredi kartına 12 ay taksit. Buzdolapları, çamaşır makineleri 12 ay taksitli. Üstelik ilk taksit Eylül'de.
Leyla?
Aa, hoş geldin.
Yemeğe mi?
Gel sen de.
Sen git. Ben Yaman Bey'le bir şey konuşacağım. Yerinde değil mi?
Evet ama dur haber vereyim.
Sen zahmet etme. Alo Yaman Bey? Buradayım. Müsaitseniz 5 dakika gelebilir miyim? Tamam. Öyle matrak bir şey oldu ki anlatacağım sonra. Acayip güleceksin.
Nasılsın?
E işte. Çıkıyor muydunuz yoksa?
Kusura bakma.
Zaten çok vaktinizi almayacağım.
Dün ne oldu öyle kalkıp gittiniz?
Sormayın. Ali Rıza Bey'in hışmına uğradık. Ama ben de Şevket'in artık oynamasını istemiyorum. Onu söylemeye geldim.
Bırak şu adamın yakasını Ferhunde, boğulacak.
Bırakayım da başımıza iş mi açılsın? Kendini frenleyemiyor. Dünyanın borcuna girdik. Resmen battık, mahvolduk.
Abartma.
Kaybettiği para sizin için küçük bir meblağ olabilir ama bizim için çok büyük. O adama da borçlandı. Size de var o kadar.
Benimkinin acelesi yok.
Tamam da diğerleri katlana katlana büyüyor. Kredi kartları da birikti yine. Böyle kaybetmeye devam ederse hiç altından kalkamayacağız. Vallahi felaketimiz olacak bu bizim. Ne olur Yaman Bey, çağırmayın onu bir daha. Gene gelirse de oynatmayın.
Tamam. Merak etme, çağırmam artık.
Bize büyük bir iyilik yapmış olursunuz. Zaten çok zor durumdayız.
Sana bir çek yazayım, biraz rahatla.
Vallahi çok iyi olur.
Hayatım.
Ah, hoş geldin canım.
10 dakika geç kaldık biliyorsun değil mi?
Biliyorum, çıkıyordum ben de.
Merhaba Esra Hanım.
Ayıp oldu adamlara, hadi.
Kusura bakma Ferhunde, bir organizasyonla ilgili toplantımız var da.
Asıl siz kusura bakmayın, meşgul ettim.
O işi sonra hallederiz bir ara.
Tamam.
Geç geleceğim Leyla.
Tamam Yaman Bey. Kapıyı açan dalıyor içeri. Ben korkuldum sanki burada.
Ne sinir değil mi? Kim güzel seçtiyse bunu zevkine şaşayım. Yaman Bey'de de hiç akıl yok yani. Ceyda'dan kurtuldu, Esra'ya yakalandı. Şu kadın onun yanına yakışıyor mu yani?
O yakıştırmış. Sana ne oluyor?
Yaman Bey benim dostum. Çok severim onu, üzülmesini istemem.
Hadi yemeğe inelim, acıktım.
Aa.
Ne oldu?
Kredi kartınızdan 20.000 YTL'lik harcama yaptınız diyor.
Ne?
Kartım burada benim cüzdanımda.
Kopyaladılar garanti.
O kadar limiti de yok ki. Kart yok, çalınmış.
Eyvah. İyi bak iyi.
Allah kahretsin, kahretsin.
Abimi ara abimi.
Bir bu eksikti.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Teslimat adresini söylemediniz.
Yok, ben bugün aldıracağım.
Biz de teslim ederiz. Sizin aldırmanıza gerek yok.
Babamın deposuna götüreceğiz şimdilik de ben aldıracağım. Sağ olun.
İyi günler.
Güle güle.
Şevket neredesin?
Dışarıdayım, ne oldu?
Kartımı kaybetmişim.
Hangi kartını?
Kredi kartımı. Bıraktım herhalde bir yerde. Şimdi biri kullanıyor Şevket. Bankadan yapılan harcama bilgisi geldi şimdi. Tam 20.000 YTL. Benim o kadar limitim bile yok. Ne olur bir şeyler yap.
Ferhunde.
Hemen iptal et şunu Şevket, hemen.
Sakin ol, kartım bende.
Ne?
Kartını ben aldım. Limitini de ben yükselttim. Harcamayı da ben yaptım.
Ne diyorsun sen be?
Ne oldu?
Şevket şaka yapıyorsun değil mi?
Hayır, lazımdı. Konuşuruz sonra.
Hayır efendim, şimdi konuşacağız. Hemen bankaya geliyorum ben.
Boşuna gelme. Bütün gün dışarıdayım.
Benim kartımı çaldın.
Kapatıyorum.
Benim kartımı çaldın.
Ödünç aldım. Akşam anlatacağım. Kimseye bir şey söyleme.
Şevket!
Hadi görüşürüz.
Kartını abim mi almış?
Çantamdan araklamış. Düşünebiliyor musun? Benim kocam.
Belki bir açıklaması vardır.
Benim kartımı çalmış.